Herkese merhaba arkadaşlar, ben Katil Ejder T R ve bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Ne yapacağım? Yine enerjik bir giriş oldu bu gecenin vakti. P U B G oynayacağız. Ve bu sefer de ikiye tek olmak üzere bir video çekiyorum. Yanımda kimler var? Patroncu ve Dragon Killer T R. Elinizde ne? Hangi silah var bu arada?
Ben de
Ben de kardo.
Oğlum inşallah ortada A V M vardır. Ben M yedi yüz'e geliyorum. Aha da A V M tamamdır.
Tamam abi, al abi.
Bekleyin. Fırsatçı şerefsiz. Arkana bak.
Al abi.
Arkadaşlar ben kendimi bayağı geliştirdim fakat şu benim ısınma turum olduğu için adamlara bak nasıl nasıl gelmişler, neyse.
Adamlara bak.
İlk kill'i verirsek de saymayalım. Çünkü ben hazırlıksız yakalandım. Şuna bir hit yedirdim ya.
Aa, ne yapıyorsun abi?
Tekli de sıkıyor kardeşim. Oğlum ben ne yapayım lan lan öl lan.
Ne?
Şimdi şu patronu bir indireceğim var ya. Lan git lan.
Ama yani bu yaptığın ayıptır be ya.
Al.
Heh. Dur dur şu kardoyu bir halim var ya.
Al.
Mermi değişiyorum ben.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, No Scope Kardo Challenge. Gel. Bu arada oyunculuğuma lütfen dalga geçmeyin kötü oynarsam.
Kim kar?
Ananı havada patladı bomba.
Ne yapıyorsun? Adam beni.
Kanka sen doğat, elimde M yirmi dört yok. Yat yat yere yat. Arkadaşlar gece gece kolsuzluğum tuttu.
Abi ama sen kafadan yiyorsun, ölmüyorsun, neden?
Aynı şey patronda da oldu bu arada kardeşim.
Canın kaç şu an mesela?
Anladın sen onu. Arkadaşlar ben videoya gireceğim diye M yedi alamadım, o yüzden birazcık da saldım.
Ben yedi yüzü alamadım.
Aman M yirmi dört hop.
Düt.
Oh! Uçtum amına.
Şşt, sakin patron, küfür yok. Gelir misin?
Neredesin? Bulamıyorum.
Oo, birileri ses aldım
Korktum. Demiyorum.
Oha! Lan!
Ne yapıyorsun?
Lan patron <laughs> ne yaptın sen? Bu arada P U B G'de mister Killer, ben bunu YouTube'dan mister Killer yapabilirim ismini.
Kafadan attım. Dur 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 abi dur dur dur. Mermi değiştiriyorum. Ya hıyar, mermi değiştirirken mi aldım?
Yani sanki
A V M çekmiş. A V M mi o?
Genco.
Abi sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar vallahi benim kolsuzluğum tuttu bu videoda. Telefonda kasmıyor ya, illa kolsuzluğum tutacak. Yemin ediyorum daha iyi oynuyorum normalde.
Bir şey söyleyeceğim. Kapıyı kapattık, yemin ederim. Arkadaşlar biraz önce bir maç atalım dedik.
Isınma turu yaptık.
Atmaz olaydı.
Öyle bir ping var ki ben adamı öldürüyorum. Adam beni öldürmüş meğersem, ben onu öldürememişim.
Neredesin?
Oo, birileri hayvan gibi hasar vermiş.
Nerede abi?
Kafana nişan alıyorum da görmüyor. Abi benim telefon niye görmüyor?
Nereden gidiyor?
Arkadaşlar ben cinnet geçireceğim. Sen ne yapıyorsun lan orada? Ve selamun aleyküm. <laughs> La oğlum bak.
Videoyu kulaklıkla izlerlerse Kaldı. Kulakları sağır olur.
Yok yok.
Ben bağırıyorum.
Hayır. Sen yemiyorsun ha.
Aa ölmüyor.
E üç level da olsa A V M nerede lan?
Abi düşmez ki.
Allah kahretsin seni A V M. Bak bomba attı, bak bak bak. Bak öldürdü de ya.
Ben yerini ifşaladı özür dilerim.
Ananın.
Yerini ifşalamasaydım.
Kimsin be?
Abi sıçtım.
Hayır.
Benim kardeşimi çekmiyor.
Hayır oğlum ya. İkiye tek geliyorsunuz alıyorsunuz tabii ya. Arkadaşlar valla ben bunu saymıyorum ya.
Kardeşim çekmiyor
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ananı! Ulan ben onu yaptım sanki.
Arkadaşlar çok...
Şerefsiz. Hayır.
Selamun aleyküm.
Baba.
Esselamu aleyküm.
Ya Allah'ın aşkına telif yiyeceğiz. Vallahi videolar bozuldu.
Bir de ben bomba sallayayım mı size?
Salla lan.
Alırım ama.
Ah!
Hop. Oğlum.
Harbiden.
<laughs> Hayır lan, can yok, can can.
Ananı! Abi Allah belanı vermiyor.
Rakibe kill vermedi nasıl lan? Birazcık beyninizi çalıştırın.
Ulan ben niye bomba atıyorsun bana?
Adam akıllı da.
Ya o rakibe kill vermemek için.
Bunu çok sevdim.
Neredesin sen?
Ay aman adam.
Kalk oğlum. Karakter uyumanın vakti değil.
Ölmüyor ya abi, bu ne?
Ye yemiyorum ki.
Dur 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 M yirmi dört'ü alacağım. M yirmi dört M yirmi dört. Mermi değişti o.
Oğlum bak dur dedim durdum. Ben hemen değiştiriyorum. Arkadaşlar dostluk kazandı şu an.
Tamam artık başarılı.
Lan.
Lan bana ne yapıyorsun?
Oğlum.
Ya bak ikiye tek geliyorlar.
Aga ne yapalım yani? İkiye tek istemiyorum.
Lan oğlum bu ne lan? Arkadaşlar içlerinden geçin şimdi ben bunu.
Dur. Kaldıramayız.
Aga M yirmi dörde dört yok mu takım?
Tabi oğlum ne zannettim bak Reyhan'ın şivesini de unutmuyor ha arkadaşlar.
Ama bak.
Oğlum düşseydim indirmiydim ha. Vallahi düşseydim indirdiydim. Ya oğlum bak silah değiştirme. Lan.
Ulan uçtu adam.
Ekran dönse var ya senin içinden geçmiştim. Benim M yirmi dört bana karşı kullanıyorlar. Dön şuradan bir. Ve selamun aleyküm.
Aa benim cibiskopla mı?
Allah'ın selamını veriyorum ha.
Daha ölmedi mi?
Lan. Ölmüyor.
Bak mermi bitiyor, öbürü geliyor.
Aa! Lan kafadan nasıl çıktı?
Çok güzel baydım seni ama ha.
Ay artık.
Abi bir dakika bir dakika bir şey yapayım. Tamam devam et.
Evesinin dalı.
Bak bir dakika dedi şimdi alacak ha.
Abi ama Yemin ederim şarj aleti ya.
Tamam durdum oğlum sen bir dakika dedim.
Lan ben böyle şarj aletine sokayım.
<laughs> Sakin.
Ya ne sakinler baba ya.
M yirmi dört desenim nasıl arkadaşlar? Tabii ki herkes de bundan klasikler. Sen. Oğlum bak adam olsa. <laughs>
No scope zıplayarak aldım.
Kayıt aceleyle alıyorum. O yüzden biraz kötü oynuyor olabilirim, tekrar söyleyeyim.
Lan
Abi.
Fakat ilerleyen zamanlarda çok çok daha iyi. Oha, oha lan killer. Ses mi alıyorsun hayvan gibi, ne yapıyorsun? Ben şu sesi fullleyeyim.
Kulaklığımı takmış değilim bu arada.
Evet arkadaşlar, bu tahmini oynuyor genelde de.
O yüzden vuramıyorum biraz.
Çünkü siz ikiye tek geliyorsunuz. Ben zaten biriniz geldiği zaman ona çullanacağım için yerim bulmak daha basit oluyor.
Ben sizi saldım bu arada. Siz atın bakalım.
Okey. Çünkü la oğlum bak canım az gelirsen ağzını kırarım senin.
şey kadar canı var, git öldür.
<laughs> Ne kadar?
Şey kadar.
Tövbe.
Ne yapayım? Aa!
Bak sıksam alırdım ha.
Ben de Ne?
Arkadaşlar elime kadar girdi. <laughs>
Ben şurayı çıkarmadım.
Ses full açtığımda korkuyorum size ses çok gelecek diye. O yüzden çok açamıyorum.
Diye bağır, bir de bağırıyor. Oha diye sanki.
Bağırma lan.
Allahu Ekber, ben kaçıyorum.
Bak arkadaşlar bak. Nereye gidiyorsun lan?
Ya öldürme beni. Mermi değiştireceğim.
Ben de sıkıyorum. Ben de sıkıyorum.
De, haydi. Baba baba baba.
Lan yapma.
Oğlum bak öbür gelecek şimdi. Tanıyorum kardeşimi. Arkadaşlar fena oynuyor. Benimle bir alakası yok. Adam jiroskopta telefon eline öyle bir oturuyor ki. Benim elim terliyor şu an. Yarın sabah okula gideceğim. Bir de onun şeyi var.
Oh.
Abi.
Birazcık fazla mıyım lan?
Bak ben aşağı düşmüyorum.
Ben ne çıkayım?
Üstüne. Üstüne bindim lan. Bir çeksen de aşağı düşsem içinden geçeceğim senin biliyorsun.
Çekirsen de aşağı mı düştü?
<laughs> Altıma bindi abi, niye yere düşüyorsun diye. Yere git lan. Hayır ya.
Abi senin susturucun vardı M yirmi dördünde.
Evet, ben onun M yirmi dördünü alıyorum işte.
Abi sıkmıyor benim oyunum arkadaşlar ya. Ben nereye basıyorum ya? Benim parmağım par parmak. <laughs> Ya benim parmağımda bir sıkıntı var ya da cidden sıkmıyor.
Ferman. Ne ferman nasıl?
Ses. Bu sefer aldım ha.
O ne lan?
Abi sen ölmüyorsun ama adam gibi gelir misin şuraya?
Ya sen de doğru düzgün yap şu hareketini ya.
Ya yürü git, ne zaman atlasam kıçıma başıma bir yerime geliyorsun.
Aa yemedim. Gayet. Bak bu arada o hareket öyle değil böyle. Oğlum! Lan niye kıpırdadı?
Barışçı mısın lan?
Canım bir, canım bir. Kardeşim.
Nana yedin.
Aa! Yedi bir canı bir canı bir canı bir.
He he bir.
Hayır ananı
Arkadaşlar lan sakin patron, sakin oğlum. Ne bu argo? Ödüm koptu bombadan.
Bir daha içinde.
ananın hakkı.
Yok lan feleğine gitti.
Yok yok yok.
Bunu satayım. <laughs> İşte bu çok güzel oldu arkadaşlar. Gelme lan.
Aa!
Ama level üç yelek.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aa.
Videoya yansıyor, telefon elimi görmüyor.
Aa.
Lan. Bak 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 bak.
Canı birdi çünkü.
Hem de güçlü kaldı.
<laughs>
Gel.
Hayır.
Arkadaşlar o aradaki küçücük argo için lütfen kusura bakmayın. Bizim patron normalde küfür etmez de.
Patron kardeşim.
Ya videoda olsun küfür etmez de.
Patron loot yapmayı bırak, adama dal.
Hayır. Hayır abi buraya gel, buraya buraya. Allah'ını seversen çık orada bak. Orada kal, orada orada orada.
Tamam.
Bokumu ye.
Aa! Ölmedi.
Evet.
Ya niye çıkıyorsun Allah'ın gerizekalısı ya.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir win ve bu video çok amatörce oldu.
Ya ağla abi Allah'ın aşkına ya.
Çünkü çok acele denk acele geldi.
Bu patron, bu patronun üzerinden anam da kill alır, bin alır yani.
Tamam dur dur.
Abi ağlattım seni.
Killer'ım bak, normalde ben seni de alırdım. Çok kolay alırdım.
Ağlattım seni, ağlattım bu arada.
Bak gece bak elim nasıl terledi. Arkadaşlar elim çok kötü tel.
Elime bak.
Ellerimiz çok kötü terlemiş durumda çünkü sabahtan beridir uğraşıyoruz. Sabah yayın olsun. Şimdi işte bu video olsun. Ondan önce Minecraft videosu olsun. Çok uğraştık. Artı okulların da verdiği bir şey var. Burada derslerin de verdiği baş ağrısı falan var önceden. Bunlarla baş edip video çekimi çekip eğlenmek gayet de güzel bir şey oldu. Ve bu V S'yi biz bağırıp çağırıyoruz falan ama boş verin yani. Biz eğlenme bakıyoruz. Haksız mıyım?
Evet.
Haklıyım. Haklıyım kardeşim, sus be. İpleriyle susuyor. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı.
Kirli.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve bunu araya sıkıştırmış bulunmaktayım.
Dragon Killer'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Patronun da kanalı açıklama kısmında bulunuyor. Bu videoyu da araya sıkıştırdım. Araya sıkışan videolar genelde çok kısa ve tatlı videolar oluyor bence.
Ve benim kanala yeni video.
Oğlum geldi geldi. Bundan sonra gelecek zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar biz fazla cıvıttık. Lafı çok uzattık. Hoşçakalın.